Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz peynirli tepsi böreği. Yufkanız varsa, peyniriniz de varsa buyurun hemen yapalım. İlk olarak bir kabımızın içerisine yumurtamızı, sıvı yağımızı ve yoğurdumuzu alıp çırpıyoruz. Tepsimizi yağlayıp üzerine yufkamızı açıyoruz. Yufkamızın üzerine harcımızdan sürüyoruz. Her yerine eşit miktarda sürmeye çalışıyoruz. Diğer yufkamızı parçalayıp üzerine seriyoruz. Her tarafını eşit miktarda yapmaya çalışıyoruz. Tekrar harcımızdan sürüyoruz. Tekrar yufkamızı parçalayıp her tarafa eşit gelecek şekilde seriyoruz. Tekrar üzerine harcımızdan sürüyoruz. Bunu üç kat yapıyoruz. Ortasına peynirli maydanozlu harcımızı bolca serpiştiriyoruz. Üzerine tekrar parçaladığımız yufkamızı her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyoruz. Üzerine harcımızdan sürüyoruz. Kalan yufkamızı da parçalayıp tekrar her tarafına eşit gelecek şekilde tepsimize yerleştirip harcımızı sürüyoruz. Kenarlarını içe doğru katlıyoruz yufkamızın. Harcımızdan sürerek iyice yapışmasını sağlıyoruz. Üst kısmına da kalan harcımızı sürüyoruz. Fazla olan harcımızı da yine tepsimizin üzerine gezdiriyoruz. Ve böreğimizi bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen böreğimizi dilimler halinde kesiyoruz. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Kestikten sonra üzerine susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Daha sonra böreğimizi pişiriyoruz. Böreğimizi fırından çıkardıktan sonra eğer sert ise kıtır kıtır sevmiyorsanız üzerine hafif elinizde su serpiştirip sofra bezi örtebilirsiniz. Bu böreğinizin yumuşamasını sağlayacaktır. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.